Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Veles'i inceleyeceğiz. Veles nedir diyenler olacaktır içerisinde. Veles arkadaşlar bir finans projesi, aslında bir bot projesi arkadaşlar. Bu bot projesinin ne üzerine olduğunu söyleyelim. Kendi borsalarınızda arkadaşlar Binance ve diğer borsalarda sizin yerinize alım satım yapan bir bot uygulaması dostlarım. Bu sayede siz kazandıkça da Veles de para kazanmış oluyor. Şimdi anlatımla başlayabiliriz arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce söylemek istediğim bir şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu diyerekten videomuza başlıyoruz dostlarım. Veles insanlar için kripto para piyasasında ticaret botları oluşturmak için basit ve kullanışlı bir platform olduğunu söylüyorlar dostlarım. Burada dil seçeneklerimiz mevcut yine arkadaşlar. Burada da birkaç tane daha bilgilerimiz var. Ayrıyeten takımımız, blogumuz, bütçemiz ve referans programları hakkında bilginiz var. Ben zaten kayıt oldum. Sizler için içeriden biraz görsellerini göstereceğim ve anlatımını da yapacağım arkadaşlar. Burada resmi ortakların olduğu alanlar var. Bybit, OKX, Binance ve Gate.io gibi borsalardan ortaklıkları var dostlarım. Bunlarda kullanıcı karları hakkında bilgiler verilmiş, kapanan döngüler, kullanıcılar ve botların depozito miktarları hakkında da bilgiler verilmiş. Neden Veles denilen bir alan var arkadaşlar? Neden Veles denildiğinde botun duyguları olmadığını ve botun siz yokken bile çalıştığını söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda akıllı olduğunu, RSI, MACD gibi işlemlerde girmek için geniş bir gösterge setine sahip olduğunu, güvenilir olduğunu, kazan kazan sistemlerin olduğunu, Veles yani siz kazandıkça bir kazancı olduğunu, siz kazanmadıkça onların da bir kazancı olmadığını, aynı zamanda basit olduğunu, 3 tık ile bir bota aktif hale getirebildiğimizde burada söylüyor arkadaşlar. Nasıl çalışılır denilen bir alan var dostlarım. Burada nasıl çalışılır denilen alanda bot aşırı alım satım filtrelerini kullanarak bir giriş noktasını arıyor diyor. Ticarete azar azar başlar ve düşüş sırasında da ortalamayı bulur diyor arkadaşlar. Ortaya artıya çıkıyor, anlaşmayı küçük bir karla kapatıyor ve sizden farklı olarak açgözlü değil diyor arkadaşlar. Yani aslında çok fazla oranlarını yüksek bir şekilde getirmediğiniz sürece zaten kendilerinin hazır botları da var arkadaşlar. Onların üzerinden de alım satım işlemleri yapabiliyorsunuz. Çok fazla arttırmadığınız sürece bir sıkıntı yaşanmıyor arkadaşlar. Hala belirsiz mi denilen bir alan var. Burada wiki'ye gidip wiki'yi de okuyabilirsiniz. Ben burayı geçiyorum arkadaşlar. Hazır stratejileri denilen bir alan var. Az önce söylediğim gibi hali hazırda duran birkaç tane botları var arkadaşlar. Bu botlardan direkt başlayabiliyorsunuz. Direkt bunları cüzdanınıza ekleyerekten cüzdanınızdan alım satım yapabiliyor. Bu arada dediğim gibi anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu dikkate alın çünkü ben bile bu uygulamaya Binance'ımı bağlamadım. Ama denemek isteyenler olursa ekstra bir Binance veya Gate.io borsası veya kullanmadığı buradan herhangi bir borsayı açarak arkadaşlar, örneğin Binance ana borsanızdır. Bir Bybit borsasından herhangi bir açım yaparsınız. Oradan bir hesap üretirsiniz. Az bir miktarda bir para yatıraraktan oradan da bu botu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta deneyen kişiler de gelip yorumlarda belirtebilir. Eğer çok da ısrar gelirse de biz de sizler için bir tane ekstradan oluşturabiliriz arkadaşlar. Botun fiyatının ne olduğunu söylüyor. Botun takvim ayı içerisinde 50 dolar olmamak şartıyla arkadaşlar botla ticaret yapan elde ettiğiniz sadece kardan %20 aldıklarını söylüyorlar. Yani kazandığınız, örnek veriyorum, yine buradaki 50 dolar olmamak şartıyla diyor arkadaşlar, burayı da unutmayın. Kazancınızın %20'lik kısmında bu Veles sistemi alıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru inecek olursak referans programları var. Referans ile içeriye aldığınız arkadaşların %30'unun da sizin olduğunuzu ve bir referansla elde ettiğiniz kazancın 15 dolar olacağını da buralarda belirtmişler arkadaşlar. Veles borsa uzmanı olduğunda arkadaşlar borsalara kaydolun ve işlemlerinde %10 komisyon kazanabildiğimizde buralarda söylemişler. Haberlerimiz ve vloglarımız hakkında biraz bilgiler de buralarda paylaşılmış arkadaşlar. Veles'in Twitter'ına gelecek olursak arkadaşlar, Twitter'larını çok yeni. 152 kişinin şu anda Twitter'larında olduğunu görüyoruz. Buradan takip edebilirsiniz sizler de dostlarım. Burada güncel duyurularımız vesaire de buralardan paylaşılıyor. Veles'i de buralardan takip etmeyi de unutmayın dostlarım. Projemizin içerisine giriş yaptığımız zaman arkadaşlar ben şu anda bir kayıt oldum. Herhangi bir cüzdan adresimde kayıt oldum. Sizlere de tanıtımını yapmak için yapıyorum bunu. Burada arkadaşlarınızı siz kayıt olduğunuz zaman şuradan kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada girişe basabiliyorsunuz. Girişten direkt sizi kayıt yöntemlerine gönderiyor arkadaşlar. Oradan da kayıt olabiliyorsunuz dostlarım. Bunun da bilgisini vereyim. Şurada dil seçeneklerimiz var. Alabiliyorsunuz buradaki dil seçeneklerinden. Şurada önemli bir şey var. Bunlardan da bahsedeyim. İçeri ilk girdiğiniz zaman Telegram'ınızı bağladığınızda, arkadaşınızı Veles'e yönlendirdiğinizde, botunuzu kurduğunuzda ve API anahtarını oluşturduğunuzda sizlere para veriyor. Gelip bu paraları da bedava bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bunları bağlamanız yeterli oluyor. Aşağıya doğru inecek olursak, şurada başlayacak olursak az önce dediğim gibi %30'a kadar arkadaşlarınızdan para kazanabiliyorsunuz. Davet yöntemi, referans yöntemimizde. Burada hazır botlarımız var arkadaşlar. Bu hazır botların herhangi bir tanesiyle çalışabiliriz arkadaşlar. Şunu kısaltabiliyoruz, açabiliyoruz. Burada gece gündüz modlarımız var aynı zamanda. Örnek veriyorum, Binance'da Ethereum Ethereum'un futures işlemleri vesaire var ve spot için olanları var arkadaşlar. Buradan mesela spot için olanlara tıklayacak olursak sizi burada değiş tokuş denilen bir alana gönderiyor. Buradan Binance'ın spot veya futures'tan arkadaşlar herhangi bir tanesi seçip API anahtarınızı oluşturduğunuzda API'den otomatik olarak şey yapabilirsiniz. Ondan sonra devamı da zaten Türkçe bir şekilde iletiliyor arkadaşlar. Burada API nasıl oluşturulur denilen bir alan var. Buraya gelerekten API'nin nasıl oluşturulduğunu da buralardan görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Buralardan API'mizi de bilgilerini alabilirsiniz. Yani nasıl oluşturulur bunları da öğrenebilirsiniz. İstatistiklerinizi görüntüleyebildiğiniz bir alan var arkadaşlar. Burada istatistiklerinizi, paranızın ne durumda olduğunu vesaire hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Burada kendi botunuzu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bot yapabiliyorsunuz. İstediğiniz botu da buralardan yapabiliyorsunuz. Testlerden zaten bahsettim. Wikilerinde de daha detaylı bir şekilde anlatımları yapılmış arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda şöyle aşağıda zaten borsalarla fiyatlarıyla ilgili birkaç görselimiz var. Şöyle üstüme tıklayacak olursak burada arkadaşlar doldurmak denilen bir alan var. Burada ilk yatırma işlemlerinizde %20 bonus kazanabileceğinizi söylemişler. Yine burada yatırma işlemlerinizin neyle olduğunu soruyor size. Buradaki herhangi bir yatırma işlemi de buradan yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Kullanıcılarımız var arkadaşlar. Kullanıcılarımızın eğer referans sistemlerinde arkadaşlarınızı davet ederseniz sizler de para kazanabiliyorsunuz buradan. Bunu da unutmayın. Çekilme denilen alandan çekilebiliyorsunuz veya bakiye aktarmak alanından da bakiyenizi de aktarabiliyorsunuz. API anahtarlarımızı oluşturabildiğimiz bir yer var arkadaşlar. Bildirimlerimiz var yine burada. Gelip bildirimlerimizden de bakabilirsiniz. Veles Finans hakkında da birkaç bilgi daha buralarda paylaşılmış dostlarım. Veles hakkında anlatacaklarım bu kadardı aslında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.